Uyduruk enflasyonla maaş zammı. 4 Aralık 2025, Murat Muratoğlu, Nefes. Meğer biz pahalı, geçinemiyoruz, yandık bittik diye söylenirken ülkede gizli bir bahar yaşanıyormuş. Aslında enflasyon yokmuş, biz kafamızdan uydurmuşuz. TÜİK'e göre Kasım ayında enflasyon sadece %0,87 arttı. Yıllık enflasyon da %31,07'ye geriledi. Vallahi kurum neredeyse yok canım siz yanlış biliyorsunuz, enflasyon bitti, dağılabilirsiniz diye anons geçecek. Bu rakamlar sadece bir veri değil, milyonlarca memurun, emeklinin, asgari ücretlinin Ocak zammının kaderi. Kasım verisi ne kadar düşük gelirse maaş zammı da o kadar budanıyor. Yani ne? Ekonomik yalanın en pis tarafı. Ocak 2026 kapıda. Memur, emekli aç kalmayacağı zam oranı bekliyor. Asgari ücretli ben zaten açlık sınırının altındayım diye feryat ediyor. Sen tutar da enflasyon artmıyor diye veriyi makyajlarsan ne olur? Memura, emekliye vereceğin zammı da o makyajlı veri üzerinden hesaplarsın. Hele gıda fiyatları. TÜİK'e göre Kasım ayında gıda fiyatları %0,69 azaldı. Oysa mazot uçtu, nakliye patladı, çiftçinin girdi maliyeti %45 arttı. Ne hikmetse markette, pazarda domatesin, biberin fiyatının düştüğü hesaplandı. Ürün paketi aynı kalıyor, içindeki küçülüyor, gramaj hilesi. Literatürdeki adı shrinkflation. 200 gram margarin 150 gram olmuş, paket aynı, fiyat aynı. Hadi bakalım sen buna enflasyon düşüşü de. Sahi hangi market orası? Peynir, zeytin, et fiyatları aldı başını giderken TÜİK ucuzluğu nerede yaşanıyor? Bak mahkeme de aynı soruyu soruyor, TÜİK cevap veremiyor. Giyim enflasyonu yıllık %9 çıkıyor. Yahu mağazanın önünden geçerken vitrine bakmak bile neredeyse parayla. Kışlık mont geçen yıl 1200 liraydı, bu yıl 3000 lira. Çorap bile %40 zamlandı. Herhalde vatandaş artık giyinmiyor, yaprakla geziyor falan sanıyorlar. Cep telefonu faturası yenileme döneminde %100'e yakın zam gördü. TÜİK'e göre yıllık artış %17,78. Merkez Bankası ve ekonomi yönetimi dışında inanan var mı açıklanan enflasyona? Sen istediğin kadar enflasyonu düşürdük diye davul zurna çal, yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Markete giren vatandaş kasada ödediği paraya bakıyor, cebinden çıkan parayla TÜİK'in açıkladığı rakam arasındaki uçurum büyüdükçe fakirlik de büyüyor. Kağıt üzerinde enflasyonu düşürmek kolay, kaleme alırsın, silersin, yazarsın ama millet o kağıdı yiyemiyor. İstatistiklerdeki düşüş karın doyurmuyor, maaşı arttırmıyor, faturayı ödemiyor. Bir tarafta enflasyonu 31'e indirdik diye ekonomiyi düzelttiğini sanan bir yönetim. Diğer tarafta fakirliğin ağırlığı altında ezilen, ay sonunu getiremeyen bir halk.
Bakalım açıklanan yalan dolan enflasyona göre hesaplanan maaş artışlarıyla 2026 nasıl çıkacak?
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.